Yani oradan gelirken de parlayacak, buradan geçerken de.
Mührün kimde olduğu önemlidir. Kadında veya erkekte olduğu değildir.
Başında yaşmak, üzerinde şalvar.
Böyle değildi önceden, biliyor musunuz?
O, Eskişehir'in Şirin ilçesi Mihalgazi'nin belediye başkanı Zeynep Akgün.
Bu kıyafeti seviyorum ve gurur da duyuyorum. Yani Osmanlı'nın bize mirası olarak görüyorum ben. Genelde nereye gidersem gideyim, İstanbul'a da gitsem, Ankara'ya da gitsem bu kıyafetimi hiç çıkartmadım.
Zeynep Akgün 2014 yerel seçimlerinde AK Parti'den başkan adayı oldu. %43 oranında oy alan Zeynep Akgün erkek rakiplerini geride bırakıp belediye başkanı seçildi. Onu diğer kadın başkanlardan ayıran en önemli özelliği ise giysileri. Zeynep Akgün yöreye özgün yaşmak adı verilen başörtüsü ve şalvarıyla dolaşıyor.
Beyaz ince tülbende yaşmak denir. Yani bunun sözlükteki manası bu. İstilahı manası bu. Yani ama biz bunu örtme olarak kullanıyoruz. Halk bunu örtme nitelemesi yapar.
Kıyafetinden asla vazgeçmeyeceğini söyleyen Akgün, özellikle ilçedeki kadınların sesi olmayı hedefliyor.
Mihalgazi'de pozitif ayrımcılık yapılacak. Yani hanımların yaşantıları daha da bir kolaylaşacak.
2004 yılında Mihalgazi Kadınlar Kooperatifi'ni kuran Zeynep Akgün, ilçeyi kalkındıracak projelerini bir an önce hayata geçirmek istiyor.